Ben Cansu YouTube kanalına hoş geldiniz. Sim yirmi dört Mobile ile karşınızdayım. Tekrardan uzun bir süre oldu video yüklemeyeli. <clears throat> Evet, bu videoda sizlerle Ronaldinho'yu test edeceğiz. E, cümle komik <laughs> biliyorum, ondan yana bir sıkıntı yok fakat şöyle, bu oyunda Ronaldinho ücretsiz verildi. Bakalım ne kadar etkili olacak, olmayacak. Onunla bakacağız. E, şöyle buraya kimi verebiliriz? Bu arada bana az önce Ee, oyuncular falan verildi de onlara hiç bakmadım biliyor musunuz? Ne verilmiş? Bir dakika, bunlar değil ya. Tam Ronaldinho tam, ondan yana bir sıkıntı da yok. Trossard tam, o da tamam. Ama e, az önce bir oyuncu açtığımı hatırlıyorum ben. Ne verdi ne vermedi bilmiyorum. Şu ödülleri bir alalım. Alalım, toplayalım. Uzun bir süre oldu video yüklemeyeli biliyorum. Ekipmanım çok kısıtlı. Ee, buna rağmen video çekmeye çalışıyorum. E tabi sonuçta e, <laughs> zorunlu değilim ama <clears throat> Pele'yi mi verecek? Oha, on beş reklam izle. on beş, bu ne oğlum? Biz bunu alıp videosunu çekeriz he. Neyse, bakalım ne verecek. Gözümü kapattım. Oha. Oha dostum. Oha dostum. Oha. Vinicius Junior verdi lan. Ya tamam, bende vardı da bende seksen sekizlik versiyonu vardı. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok iyi. Çok mutlu oldum lan şu an. <laughs> Yani şu an bağıramıyorum ama gerçekten çok mutlu oldum. Saat gecenin bilmem kaçı. Sabah izleyeceksiniz bu videoyu inşallah da. Burada mı doksan iki oynuyor, doksan tamam. Ronaldinho seksen birde oynasın. Hatta şöyle yapalım bak. Şöyle. Ondan sonra e, sola da kimi verelim biliyor musun? Sola şu arkadaşı verelim. Dur. Bunu verelim. E, buraya da Tchouaméni'yi verelim. E, Bellingham'ı da böyle verelim. Bakalım böyle nasıl oynuyor değil mi? Bir deneriz hem. Merak ettiniz değil mi? Şimdi şöyle, bu arada bu video ile alakalı şundan bahsetmem gerekiyor. Ee, <clears throat> ekipmansız çektiğim için videoda kırpma kesme olmayacak inşallah. Tabii bir aksaklık çıkmazsa videoyu da yayınlamamış olacağım. Ee, belki bu kaçıncı denemem bilmiyorum ama e, bir videoyu artık çekmiş olalım. Ee, yani bakalım. Karşımızdaki rakip çok güçlü, onu söyleyeyim. En azından istatistik olarak baktığımızda benden kat kat güçlü olduğunu görebilirsiniz.
Mikrofon çok yakın. Oha. Hü. Bu ne oğlum, bu bizi yemesi ya. Lime lime yer bizi ha bu. Ben size söyleyeyim. Hadi hayırlısı be dostum. Hadi gidelim. Evet, Bruno bu arada e, yani oyun içerisinde çok gazlanabilirim. Eskisi gibi e, <laughs> beni ta- tanıyanlar bilenler bilir. E, ister istemez bağırabilirim. Şimdiden affola diyelim. Van Dijk araya girme çabası. Stones girmeye çalıştı. O da giremedi. Tchouaméni o da giremedi. Di Marco Nunez'in önünü kapatıyor. Di Marco upgrade mi lan o ne? O nasıl isim? Bellingham. Bellingham. Şimdi Tchouaméni'ye. Tchouaméni. Tchouaméni'den Vinicius Junior'a. Vinicius Junior. Pellistri. Pellistri'den Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Ronaldinho vurdu kaleciyi. Kaleci kurtardı. Ben biraz panik yaptım. Sakin ol dostum. Ne gülüyorsun lan? Oğlum seni var ya. Ya hak. Ha, adam ol adam. Artist seni. Ya dur lan, dur dur. <laughs> Bir acaba dedim olabilir mi? Şöyle şuradan Ronaldinho'nun Ronaldinho Ronaldinho da Ronaldinho lan var mı? Ha? Oğlum bu Vinicius daha mı hızlı lan, bana böyle geldi. Santrafor. İşte Bellingham girdi araya. Bellingham sıyrılma çabası. Pellistri'ymiş lan. Bellingham değil miymiş? Yoksa bir anda değişti de ben mi fark etmedim? Abdülkerim var onda ha. Ya adam sabah akşam oyun oynamış. Ne diyeyim ben daha şimdi. Oo, Di Marco. Harika sıyrıldık. Hadi be. Tchouaméni. İşte bu ya. Ronaldinho pasını çıkaramadı oradan. Yani kısacası ücretsiz verilen Ronaldinho'nun bu oyunda ne kadar etkili ne kadar değil onu öğrenmiş olacağız. Aslında verdiğim pozisyon çok da zor bir pozisyon değil. Onu söyleyeyim. Bir Ronaldinho, klasik bir Ronaldinho için. Yani seviyede bakacak olursak zaten e, fark etmiyor bence çok da. Ama oyun içinde demek ki çok fark edebilir. Bilir derken ya şöyle bir bir doksan olduğu için ne kadar mutlu olduk, o da var değil mi? Hadi bakalım. B on iki vitamin eksikliğini yenebilecek miyiz? Trazoart.
Oş, adama çok fena giriştim ha. Di Marco. Theo Tchouaméni. Bellingham. Bellingham'dan Vinicius'a. Vinicius. Vinicius. Hadi be dostum. Yani birkaç hareket. Barak'ı Brock olarak okuyorum ister istemez. Belki benim gibi birkaç kişi daha vardır. Di Marco. Di Marco. Di Marco. Di Marco. Di Marco'dan Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Ronaldinho. Abi <laughs> yapmayın, gözünüzü öpeyim ya, bu ne? Dur bir saniye. Şöyle bir defansta kim var? Stones. Evet, Ronaldinho serbest vuruş kullanacak. Ronaldinho. Ronaldinho! Mükemmel bir gol. Harika bir gol Ronaldinho'dan. Serbest vuruştan mükemmel bir gol attı. İnanılmaz. Bakalım tek golle alabilecek miyiz maçı? İsterim çok gol atmak ama bu rakibe karşı çok ümitli değildim. Ee, sevincim yarıda da kalabilir tabii. Ona diyecek bir şeyim yok. Çünkü adam hayvan gibi geliyor abi. Nunes, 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 Munoz derken aradan sıyrıldık. Hadi dostum Stones. İşte bu. Pellistri. Pellistri sıyrıldı. Pellistri süratle gidiyor. Abdülkerim. Şimdi Vinicius. Vinicius'tan Trossard'a. Trossard. Tekrar Vinicius. Vur, gol. Gol, gol, gol. İki oldu iki. Goller yağmur gibi geliyor. Yağmur, yağmur. İşte bu ya. İşte bu ya. Vinicius. Ronaldinho derken iki yaptık. Burada mükemmel bir pas ve boşa kalan kaleci golü yiyor Vinicius Junior'dan. Barak. Vertonghen. Stanic. Pellistri. Stanic. Kim lan bu bendeki? Stanic. Stanisic. Değişik bir ismi varmış. Koş. Stanisic. Klasik bir FIFA'cı, işte forveti bilip <laughs> defanstakilerin ismini bilememe sıkıntısı. İşte sıkıntı burada doğuyor. Adam geliyor, hayvan gibi geliyor. Şut Ter Stegen. İki mükemmel hareket. Orta geldi. Kafa Ter Stegen.
Evet, mükemmel bir maç oldu. İnanılmaz bir maç oldu. B on ikiyi yendik arkadaşlar. <laughs> Ronaldinho'nun mükemmel golü ve Vinicius Junior'ın harika bir şutu ile golü almış olduk. Ee, öncelikle e, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma destek olmak isterseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.